İlginç değil mi? Nur-u Muhammedi isimli bize ait olmayan, tamamen eski Yunan'dan, Hermetik Mısır'dan, Mısır Hermetizminden devşirilmiş, aynen kopyalanmış ve Hristiyanlıktaki İlah İsa figürünün yerine Allah Resulü'nü koymuş, adeta Hristiyanlığın üçün biri teslisin unsuru olan İsa'sı yerine Resulullah'ı geçirmiş, o uçuk kaçık teoride olduğu gibi rahmetellil alemini anlamak aslında hiç anlamamak. Hatta hiç anlamamak daha güzel olurdu. Keşke hiç anlamamak olsaydı, hiç anlamayana anlatırsınız. Ama yanlış anlayana sittin sene anlatamaz. Öyle bir uçuk kaçık teoriye ulaşıyor ki, Allah Resulü, bakınız bu teori nereye çıkıyor? Kitaplarında aynen şu yazıyor. Bu Nur-u Muhammedi tezini savunanların. Allah Resulü miraca çıktı. Miraç'ta izin istedi. Melekler belli bir yerde durdu. Artık buradan öte gidemem ya Muhammed dedi. O refrefle gitti. Bir perdenin önüne geldi. Perdenin önünde durdu. Ve mükalemeden sonra perdeyi kaldırdı. Bir de ne görsün? Kendisi. Haşa. E ne oldu şimdi? Hristiyanlara diyecek neyiniz var sizin? Şirk neydi? Küfür neydi? Allah Resulü neyin mücadelesini verdi? Neyimiz kaldı şimdi? Onlar yummuş yıkanmış oldu bu durumda. Onların teslisi bu küfürden daha aşağı oldu. Aynen böyle. Daha farklı versiyonları var bunun. Ahmet'le Ahad arasında bir harf varmış. Mim varmış. Aslında o mim de perdeymiş. O perdeyi kaldırılınca Ehad'in Ahmet olduğu anlaşılır. Aman Allah.
Bunu, bunu diyebiliyor yani. İnanarak mı diyor, inanmayarak mı diyor? Bilemiyorum. Bu ne cüret? Ben tüylerim diken diken oldu. İnsan nasıl bu kadar cüretkar olabilir? Bunun adı sevgi falan olamaz. Sevgi ise bundan daha zehirli bir sevgi olamaz. Bunun adı sadece peygambere hakaret değil, Allah'a hakaret. Allah'a hakarettir. İş çığırından çıktı mı, iş endazesinden çıktı mı, iş kilosundan çıktı mı, iş ölçüsünden çıktı mı nerelere varıyor görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Yeryüzünde cinayetleri tasnif etseydik, nefretten dolayı işlenmiş cinayetlerin on katı sevgiden dolayı işlenmiş cinayetler çıkardı. Cinayet sevgiyle işlenince cinayet olmaktan çıkıyor mu? Çıkıyor mu yani? Afrika örümceği gibi. Yani dişisini öldüren, erkeğini öldüren Afrika örümceği gibi. Dolayısıyla bu cinayet olmaktan çıkıyor mu? Onun için sevdiğimizi boğmayalım. Sevdiğimizi hakkıyla sevelim. Onun için Efendimiz'i de hakkıyla sevelim. Efendimiz'e hakaret etmeyelim. Efendimiz'i beni şuraya koymadın, koymayın dediği bir yere koymak Efendimiz'e hakaret. La tutruni kema etriyebne Meryem. Beni Meryem'in oğlunu uçurup kaçırdıkları gibi, ayağını yerden kestikleri gibi beni de olağanüstüleştirmeyin, uçurup kaçırmayın. Fe innemâ ene abdun. Ben kulum. Fekûlû li abdullahi ve rasuluhu. Benim için deyin ki Allah'ın kulu ve elçisidir. Kurban olmaz mısınız bu peygamber? Bu güzellik önünde hayran olmaz mısın? Allah aşkına. Aslında insanı güzelleştiren bu değil mi? Aslında biz haddini bilen insanları sevmez miyiz? İnsan daha iyi insan oldukça sevilir, melek oldukça değil. Melek oldukça sevseydim insanı niye seveyim? Melekleri severim. Ama insan daha iyi insan oldukça sevilir. Rabbim onu insan diye yaratmış. Onun varıp duracağı en kemal noktası insan olmaktır. Yasin, ey insan! Allah iltifat ediyor. Ey insan! Yetmez mi? Rabbim bize ey insan diye hitap etsin.
İsa'nın havarilerinden Yahuda İskaryot efendisini Roma askerlerine şikayet etmiş. Son yemek sırasında üç beş altın Roma lirası karşılığında. Roma askerleri gelmişler. Gelen askerler İsa Aleyhisselam'ı tanımıyorlar. Yahuda İskaryot öyle rivayet edilir ki İsa'yı gösterirken Ecce homo demiş. İşte insan. Düşmanınız bile işte insan diye göstersin siz. Dolayısıyla insan olmak ayıp değil. İnsan olmak meziyettir. Bir bunu bilseydik zaten o zaman önderlerimizi yoldan çıkarmayacaktık. Hocalarımızı yoldan çıkarmayacaktık. Şeyhlerimizi yoldan çıkarmayacaktık. Liderlerimizi yoldan çıkarmayacaktık. Fakat bizim insan tasavvurumuzdaki yamulma, peygamber tasavvurumuzdaki yamulmadan geliyor. Peygamber tasavvurumuz yamulunca lider tasavvurumuz da yamuldu. Liderlerimizi olduklarının ötesinde göstermeye ve görmeye çalıştık. Böyle görünce kâmeti kıymetinden ayrıldı. Kâmeti kıymetiyle uyumlu olmadı. Yani karizması boyundan büyük oldu. O zat bir iki çabaladı. Eğer akıllıysa kendisi yahu ben senin dediğin değilim. Etmeyin, gitmeyin, açırmayın, kaçırmayın, uçurmayın. Ben sizin gibi bir insanım. Fakat bildiklerimi sizinle paylaşıyorum. Allah rızası için size rehberlik yapmaya çalışıyorum. Yanılabilirim, yenilebilirim, hata edebilirim. Hata edersem beni düzeltin, dedi. Ebu Bekir öyle demedi mi? Allah Resulü öyle demedi mi? Ene beşerun mislukum, ene uhti'u ve usib. Ben de sizin gibi bir insanım. Ben de yanılır ve isabet ederim. Eğer siz mahkemeleşiyorsunuz, bana dava getiriyorsunuz. Ben eğer birinizin lehine ve birinizin aleyhine hüküm verir, bu hüküm de adalete uygun olmazsa, o verdiğim ister alsın, ister atsın, çünkü o ateştir. Demedi mi? Buhari'de bunu nakletmedi. Müslim'de nakletmedi. Efendimiz daha ne desin? Dolayısıyla liderlerimizin ahlakını bozan bizleriz. Hocalarımızın ahlakını bozan bizleriz. Cemaat liderlerinin ve imamlarının ahlakını bozan bizleriz. Şeyhlerimizin ahlakını bozan bizleriz. Niye?